Merhaba arkadaşlar, Annemin İğne Oyaları kanalıma hoş geldiniz. Bugün beş adet bitmiş yazmam ve on adet de kenarına yaptığım iğne oyası modellerini göstereceğim. Ve bunların fiyat bilgisini paylaşacağım. Bitmiş yazmalarımı yazmayla birlikte olan fiyatlarını söyleyeceğim. Diğerlerinin de el işçiliğini söyleyeceğim. Şimdi bitmiş yazmalarımla başlıyorum. Yazmam bu şekilde arkadaşlar. Modelim de böyle çok hoş, çok güzel bir model. Yapması kolay ve gösterişli. Bu model yazma ile birlikte altı yüz T L arkadaşlar. Diğer yazmamda haki yeşili düz bir yazma. Böyle sıralı çok hoş bir model üzerinde de. Bu modelin yapılışı da videomda var arkadaşlar. Bu modelde yazma ile birlikte altı yüz altı yüz elli T L'den yapılır. Bir diğer yazmama geçiyorum. Bu da siyah zemin üzerine desenli bir yazma.
Üzerinde de çok güzel böyle bir modelim var. İki renkle yaptım. Mavi ve kırmızı renklerle. Alt kısmı da yeşil. Bu da yine çok hoş duran bir model arkadaşlar. Bu modelimin yapılı da videomda var. Bu modelimde yazma ile birlikte sekiz yüz T L'den yapılır arkadaşlar. Diğer bir yazmama geçiyorum. Hardal sarısı desenli yazma. Bu yazmam da çok hoş. Üzerindeki model de çok yakıştı bu yazmaya. Çok da güzel duruyor. Bu modelimin yapılışı da kanalımda var arkadaşlar. Burada da üst kısmı için iki renk kullandım. Çok yakıştı. Bu modelde yazma ile birlikte sekiz yüz T L olur. Diğeriyle aynı zorlukta bir model. Son yazmama geçiyorum. Bu da siyah bir yazma. Böyle renkli çiçekleri olan.
Üzerinde de hafif ve gösterişli bir model var. Bu modelde bu yazmaya çok yakıştı. Çok güzel görünüyor. İçindeki dört renkle yaptım üzerini. Bu modelde yine yazma ile birlikte altı yüz T L'den yapılır. Yazmam böyle. Üzerine de sıralı Keloğlan modeli yaptım. Yazmanın içindeki çeşit yeşil var. Ben zümrüt yeşiliyle yaptım alt kısmını. Üzerlerini de içindeki renklerle rengarenk yaptım. Bu modellerin sadece el işçiliğini vereceğim. Bu şekilde dört yüz dört yüz elli T L'den yapılabilir. Sık aralıklı uğraştırıcı bir model. Üzerinde de ikili dut iğne oyası modelim var. Bu model de çok güzel duruyor. İlk ütüden sonra ütü istemeyen modellerden. Bu modelde sade el işçiliği beş yüz elli altı yüz T L'den yapılabilir arkadaşlar. Alt kısmı kolay ama üzeri uğraştırıcı bir model.
Üzerinde de böyle kolay ve gösterişli bir model var. Bu model de çok güzel görünüyor. Yazmalara yakışacak bir model. Bu modelde dört yüz T L'den yapılabilir arkadaşlar. Kenarına da böyle çok hoş, çok gösterişli bir model yapmıştım. Renkler de çok güzel oldu. Çok hoş görünüyor. Bu modelin de el işçiliği dört yüz elli T L olabilir arkadaşlar. Üzerinde de böyle çok güzel bir model var. Bu modelin orta kısmını boş bıraktım. Model büyük olduğu için. Bu model de beş yüz T L'den yapılabilir arkadaşlar. Üzerinde de böyle yine çok gösterişli bir model var.
Bu yazmada da iki çeşit yeşil vardı. Ben çimen yeşilini kullandım. Bu modelin fiyatı da beş yüz elli T L'den başlayabilir. Üzerinde de yine çok hoş, çok güzel bir model var. Bu modelde dört yüz elli beş yüz T L arasında yapılabilir arkadaşlar. Üzerinde de böyle farklı sıralı bir model. Bu modelin fiyatı da dört yüz elli beş yüz T L'den yapılabilir arkadaşlar. Oyalayıcı bir model. Şimdi son yazmama geçiyorum. Üzerinde de böyle kolay ve çok güzel görünen bir model. Bu model düz yazmalarda da çok güzel olur arkadaşlar. Yine bir önceki modelim de düz yazmalara çok yakışır. Bu modelin fiyatı da dört yüz dört yüz elli T L'den yapılabilir.
Modellerim ve fiyatları bu şekildeydi arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Hepsinin yapılışı kanalımda var. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olup videomu beğenirseniz sevinirim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.